O zaman başlıyoruz. <laughs> Yumurtalık kanseri teşhisi aldım. Ameliyatım, kemoterapi sürecim. Bir gün bir doktor karşınıza geçip size sen kansersin dediğinde, üzgünüm onun için. Size anlatacak çok şeyim var. Çok fazla hikayem var. En önemlisi partnerdir insanın hayatında. Kısacası size bu kanalda yirmi beş yaşında kanser olduğunu öğrenmiş genç bir kızın mücadelesini anlatacağım. O zaman başlıyoruz. <laughs> Bugün olabilecek her türlü aksilik oldu. Aslında şu anda bir profesyonel kameraya bakıyorum. Hemen arkada koltuğun üzerinde duruyor. Ama bu videoyu iPhone on üç Pro Max'imle çekiyorum. <laughs> Bazen böyledir. Önemli değil. <laughs> Bazen bütün aksilikler üst üste gelir. Ben Gamze. otuz bir yaşında bir doktorum. iki bin on dokuz yılında Temmuz ayında e, over S A teşhisi aldım. Yani yumurtalık kanseri teşhisi aldım. Bu benim kanaldaki ilk videom. Bu kanalda neler anlatacağım? iki bin on dokuz yılında yaşamış olduğum kanser hikayemi paylaşacağım sizinle. Tanı alma sürecim, sonrasında yaşadıklarım, ameliyatım, kemoterapi sürecim. Sizlerle bunları konuşmak istiyorum ve daha da önemlisi kanserden sonraki hayatı konuşmak istiyorum sizlerle. Çünkü benim için son beş yıl inanılmaz değiştirici ve dönüştürücü bir süreç oldu. Kanser bir okuldu ve bana bu hayatı nasıl iyi yaşayabileceğimi öğretti. Benim için ne önemlidir, ne aslında çok çok önemsizdir. Kanser bana bunları öğretti. Peki neden bu kanalı bu kadar açmak istedim ve neden bu konuşmayı sizinle yapmak istedim? Bir gün bir doktor karşınıza geçip size sen kansersin dediğinde o ilk şoku atlattıktan sonra yapacağınız ilk şey şu oluyor. Açıyorsunuz o sosyal medyayı, Google'ı, YouTube'u ve sizinle benzer şeyleri yaşamış, benzer yollardan geçmiş, benzer sıkıntıları yaşamış insanlar arıyorsunuz. Ben öyle yaptım. Yıl iki bin on dokuzdu ve o zaman için Neslican Tay vardı. Neslican çok cesur bir kadındı. Üzgünüm onun için. Buraları koymam. Biraz toparlayayım. Neslican çok cesur bir kadındı. Kendi kanser sürecini ilk günden son güne şu kameranın karşısına geçti ve anlattı. Ben o kadar cesur değilim. <laughs> Benim bu kameranın karşısına geçebilmem tam beş yılımı aldı. Tekrar eski gücüme kavuştuktan sonra, eski sağlığıma kavuştuktan sonra, saçlarıma, evet ben eskisi gibi gözüküyorum, hala Gamze gibi gözüküyorum diyebildikten sonra ben bu kameranın karşısına geçebildim. Size anlatacak çok şeyim var. Çok fazla hikayem var.
Herkesin en mutlu anlarını, en güzel hallerini paylaştığı bu sosyal medyada sizinle hayatımın en zor zamanlarını, en büyük acılarımı, en yorgun, en kötü hissettiğim zamanlarını paylaşmak istiyorum. Çünkü biri bunu yapmak zorunda ki şu an hali hazırda kanser tedavisi almakta olan ya da kanser tedavisi alan insanların yakınları bunu izlesin ve güç bulsun kendinde. Benim gibi yalnız hissetmesin. Kısacası size bu kanalda yirmi beş yaşında kanser olduğunu öğrenmiş genç bir kızın hikayesini anlatacağım, mücadelesini anlatacağım. Acar Baltaş'ın çok sevdiğim bir sözü var. Ona sorarlar, derler ki mutluluk sizce nedir? Nedir mutlu olmak? O da der ki mutluluk üç adımdan oluşur. İlki hayatta anlamlı ilişkiler kurmaktır. En önemlisi partnerdir insanın hayatında. İkincisi keyif aldığınız bir iş yapmaktır. Üçüncüsü ve en önemlisi der, kendini aşan bir amaca hizmet etmektir. Ben kendimi aşan amacımı yirmi beş yaşında buldum. Bence benim yirmi beş yaşında kanser olma sebebim bugün size bu yayını yapabilmekti. Bu bir dram öyküsü değil. Aksine size şunu söylemek için buradayım. Kanser bir şanstı benim için. Kanser bir okuldu. Yalnız değilsiniz. Bütün bunlar bir gün geride kalıyor. Bu yolda bana eşlik etmek isterseniz, belki kanser hastasısınız, belki kanser hastası bir yakınınız var, belki kanserin henüz yanından yakınından geçmediniz. Ama hayatta başka başka zorluklar var. Belki bir zorluktan geçiyorsunuz. Beni takip etmenizi, videoyu beğenmenizi, abone olmanızı ve sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmanızı çok isterim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonra her hafta bir video gelecek ve size tüm kanser sürecimi anlatacağım. Şu anda aktif olarak kanser tedavisi alan ya da kanserli bir yakını olan ya da kanserden yolu hiç geçmemiş o şanslı insanlar. Belki hayatta başka zorluklarınız var. Hastalık değil, kanser değil ama başka zorluklardan geçiyorsunuz belki. Belki bir destek arıyorsunuz. Belki düştüğünüz yerden kalkmakta zorlanıyorsunuz. Ya da hayatta bir anlam arıyorsunuz. Bence bu video sizin için. Bence bu kanal sizin için. Bu videoları devam ettirmeyi çok isterim. Size baştan sona tüm hikayemi anlatmayı çok isterim.
Umarım bana destek olursunuz. Abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve çeşitli zorlu yollardan geçen ya da geçmekte olan yakınlarınıza bu kanalı önermenizi çok isterim. Bu videoyu çektiğim için çok mutluyum. Sonunda bunu yapabildiğim için çok mutluyum. Bana bu yolda eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. O zaman haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Güle güle.